Balmumcu'daki Sabah gazetesinin ve dergi grubunun önüne 16-17 kişilik bir kadın grubu geldi. Ellerinde dövizler vardı. Ben de o sırada binanın önünde sigara içiyordum arkadaşlarla, makara kukara yapıyorduk. O 16 kadın içerisinden bir tanesi benim arkadaşım çıktı. Modern dansçı bir arkadaşım. Uzun zamandır görüşmüyorduk. Öpüştük, sarıldık. Nasılsın, iyi misin dedik birbirimize. Ve ona aynen size söylediğimi söyledim. Sen protesto etmeye geldin, ben protesto edilen taraftanım. Her neyse, sen nasılsın, iyi misin, hayat nasıl gidiyor diye konuştuk. Bu kadar. Bu konuşmadan bir saat sonra beni insan kaynaklarından çağırdılar ve iş akdime son verdiler.